Arkadaşlar Kasım ayının son haftası Otocenter araba pazarındayız. Fiyatlara bakacağız. Fiyatları sizlere göstereceğiz. Sizler de ilgilendiğiniz araç varsa mutlaka araç üzerindeki telefon numarasından ilgili kişiyi, araç sahibi arayacaksınız. Dediğim gibi arkadaşlar bugün Kasım ayının son haftası. Hava bulutlu, yağışlıydı biraz önce. Çok fazla gelen olmaz dedim ama gerçekten dolmuş biraz bakın. En çok tutulan koridor dolmuş şu an. Demek ki bir satma talebi var. Alıcılar da geziyor diye düşünüyorum. Hani çok fazla kalabalık var ama bu kalabalığın belki de yarısı araç sahipleri. Araçlarını bırakıyorlar ve gezmeye çıkıyorlar. Bunu da biliyoruz. Sizler de arkadaşlar dediğim gibi araçlarla ilgiliyseniz araç üzerinde bulunan telefon numarasından araç sahibine ulaşacaksınız. Arkadaşlar bu videoda hatasız, boyasız, değişensiz, tramersiz ve lokalsiz olan hafif ticari araçları bulacaksınız. Videom bir kişiye dahi faydalı olursa ne mutlu bize. Hadi araçlara geçelim. Pazarın en çok dikkat çeken araçlarından bir tanesi. Hata, boya, değişen, tramer, lokal kesinlikle yok. Tamponlarına kadar. Titanium Plus. Hemen arkadaşlar şu şekilde aracı size çepeçevre göstereyim. Aracımız arkadaşlar dediğim gibi Titanium Plus. Abi gerçekten aracın duruşu. Abi araç hususi değil değil mi? Ticari.
Ticari abi.
Ticari olarak geçiyor. Biz gösterelim, sizler değerlendirin. Bakın şu şekilde abimizi rahatsız etmeden gerçekten tertemiz duruyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Araç çok güzel. İçi de temiz, dışı da temiz. 10 numara bir duruşu var.
Sen yanlış
Bizler gösterelim, sizler değerlendirin. Yağmur geldi. Hemen işte telefon bilgilerini de vereyim arkadaşlar. Hatasız, boyasız, değişensiz, tramersiz, lokalsiz dedik. Gerçekten rengi de bambaşka bir renk. Görüntüsü bambaşka arkadaşlar. Diğer kuryelerden farklı duruyor. Titanium Plus olması da çok güzel. Bakın telefon numarası burada. Telefon numarası arayarak çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Çok fazla piyasada bulamayacağınız bir renk. Doğru mu abi? Bakın arkadaşlar çok güzel duruyor. Duruşu çok güzel. Biz gösterelim, sizler değerlendirin. Bir araç alırken kazanmak gerekiyor. O yüzden hatasız, boyasız, değişensiz, tramersiz alırsanız satarken de çok daha güzel satarsınız. Ne diyelim arkadaşlar? Umarım alıcıya da satıcıya da faydamız olur. Yine bir hatasız, boyasız, değişensiz, tramersiz olarak belirtilen bir araç. Fiat Fiorino arkadaşlar. Araç 1.3 olarak geçiyor. Aracın şöyle çepeçevre bir gezelim. Araç başında sahibi yok ama arkadaşlar araç güzel duruyor. Umarım alıcıya da satıcıya da faydamız olacak. Araç burada Multijet olarak geçiyor. Gerçekten de duruşu da çok güzel. Böyle bir araca ihtiyacı olan arkadaşımız varsa telefon numarası da hemen arayabilirsiniz. Bakın aracın telefon numarası burada. Telefon numarası 0507 479 1131. Hatasız, boyasız, hasar kaydı yok demiş. 165 bin kilometrede 1.3 75'lik bir araç MOT işi arkadaşlar 590 bin TL'den satlık konumda. Araç gerçekten çok güzel duruyor. Umarım alıcıya da satıcıya da faydamız olur.